Eylül öldüreceğim o adamı. Öldüreceğim lan onu. Öldüreceğim. Bak Eylül sana söz veriyorum. Sana söz veriyorum, onun kafasını kopartacağım.
Sakın, sakın Serkan yalvarırım yapma bir şey. Ne olur bir şey yapmayacağına yemin et ne olursun.
Ya daha ne kadar duracağım ya? Daha ne kadar sabredeceğim? O daha ne kadar böyle elini kolunu sallayarak gezecek ha? Ne kadar daha gezecek böyle?
Ne yapayım istiyorsun? Mahkemeye mi gideyim? Annem bir şey yapmadı diyecek. O pislik yalan söyleyip inkar edecek. Ben ne yapacağım o zaman? Nasıl ispatlayacağım Serkan bunu nasıl ispatlayacağım? Eylül tamam. Serkan? Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Serkan dudağın kanıyor. Ne oldu? Lütfen söyle.
Kemal'in yanına gittim.
Serkan niye gittin oraya? Ya sana bir şey yapsaydı?
Eylül korkmuyorum o adamdan, tamam mı? Öyle elim kolum bağlı duramazdım.
Serkan benim işime karışma. Lütfen.
Niye ya? Niye? Ya ben senin sevgilin değil miyim ya Eylül? Niye karışmayayım? Gerçi olsam ya da olmasam ne fark eder ya? He? Ya birinin o adama dersini vermesi gerekiyordu. Ben de verdim, tamam mı? Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Öyle elin kolun bağlı duruyorsun Eylül. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece susuyorsun sen.
Serkan ne yapayım? Ne yapayım istiyorsun?
Ne bileyim ya. Ne bileyim bir şey yap. Polise git. Dava aç. Ama böyle susma ya. Susma yeter. Böyle korkma.
Serkan korkmuyorum. Sadece utanıyorum, tamam mı? Hem de çok utanıyorum.